Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Poppy Playtime'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine kostüm modumuz var. Bugün kurbağaya benzeyen bir kostümümüz var arkadaşlar. İsmi ise Kermit Reskins. Bunu zaten bilenler vardır. Bugün oyunda onları ince, onu inceleyeceğiz. Hemen play tuşuna basarak new game diyerek başlayalım. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Şimdi yine klasik işlerimizi yapıyoruz. Şuradan kapımızı açtık. Kasetimizi taktık. Tamam, devam ki. Kostüm modları devam, hızla devam gel, hızla gelmeye devam ediyor. Ee, siz de çok seviyorsunuz. Güzel yorumlar, güzel like'lar geliyor. Like atmayı unutmayın yine devamı için arkadaşlar. Chapter iki çıkana kadar bu şekilde modlarla e, seriyi devam ettirmeye çalışıyorum. Şimdi evet, şimdi kol geldi. Şimdi buradan devam yine. Klasik. Şuradan bir el atalım buraya. Aa, olmadı lan. Tamam. Şimdi bakalım modumuz çalışmış mı? Çalışmamış mı göreceğiz. Evet. Kurbağa kardeş selamın. Aha. El... Aa. Niye şey yapamıyorum? Heh, tamam. Kurbağa kardeş ne yapıyorsun ya? Bu karakteri zaten bilenler biliyordur arkadaşlar. Hiç açıklamayacağım. Küçük oyuncaklar da mı böyle? Bu ne lan? İçinde bir şey var ama gözükmüyor. Çok karanlık. Burada. Abi içinde bir şey var ama çok karaltı olarak gözüküyor. Şeyden kaynaklı herhalde. Ama içinde gerçekten bir şey var. Onda bir hemfikir olalım. Evet, zaten burada yazıyor. Froggy. Frog. Frog. Kurbağa. Burada yapımcının ismi yazıyor. Frog. Güzel. Burada elektrik. Anahtar. Anahtar burada. Anahtarı aldık. Devam. Şimdi buradan alalım. Bunu açalım. Bunu da açalım. Şimdi bu kurbağa kardeş. Lan. Ne oldu? Daha demin ne oldu? E şey olması lazımdı. Allah Allah. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elektriği getirdik. Eleman kaçtı. Kurbağa kardeş. Aa bak. Bu ne lan? Aa. Bu şekilde gözüküyor içindeki oyuncaklar. Bu Huggy'nin gelişmiş hali mi? Geliştirilme aşamasında olan hali mi? Galiba öyle. Senin tipinden direkt belli oluyor. <laughs> Vay arkadaş. Yeni gizemler, yeni heyecanlar. Evet, kol da geçti buradan. Buradan devam ki.
Go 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 go. Kaset maset gerek yok. Bundan küp alacağız. Küp alalım. Şuradaki devamını alalım. İkinciyi aldık. Üçüncüyü aldık. Dördüncü. Dördüncüyü de aldık. Şu an bitti herhalde. <clears throat> Devam. Tamam. Okey. Şimdi bunları gönderelim. <clears throat> Emir kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Şunları çekelim. Sanki speedrun yapıyormuşum gibi hissediyorum he. Bu benim kafama atsa ne olur? Merak ettim. Oo, kafama geldi. Hiçbir şey olmadı bu arada. Kafama Ko eee, <clears throat> kafama yedim ama hiçbir şey olmadı. Adamın kolu sarı, eli lacivert. <laughs> Evet. Ama şimdi bak kırmızı da geldi. Yanlış oldu. Kötü oldu. Poppy Reis. Şimdi bunu buradan elektriklendirelim abi. Buradan devam edelim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Buradan devam ki. <clears throat> Mor ekmek teşekkürler. Kafamıza kafamıza oyuncak atıyorlar. Atmaya da devam ediyorlar. Aman Allah'ım. Birkaç tane daha geldi. Lan. Bak gene bug'a giriyorum he. Buradaki bug'lar beni benden alıyor. Şimdi yukarıdan elektrik getireceğiz. Go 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 go. Abi speedrun mı? Hayır. Kostüm modu. Zıplamaya hazır mıyız? Hazırmışız. Şuradan şuraya atla. Devam ki. Oyunda ilerlediniz mi? Yo, ilerlemedik. Devam ediyoruz. Yine klasik. Mehmet kesene bereket.
Bekliyoruz. Şimdi oyuncağımız gelecek. Oyuncak. Bakalım nasıl gelecek. Yine klasik oyuncak mı yoksa değişmiş oyuncak mı? Onu birazdan göreceğiz. Şimdi kutuyu mutuyu bir daha açsam bir şey olur mu ya? Ya biliyorsunuz kutu bug'ı vardı ama onu daha sonra düzelttiler herhalde. Ortadaki makinenin gözleri hep sana bakıyor. Biliyorum biliyorum, biz bunu ilk oynadığınızda söylemiştiniz. Bak bak tipe bak. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyor? Oğlum ne oluyor lan? Gözleri beyazladı. Kızma reis, kızma. Kızdı. Bu arada galiba normal oyuncak geliyor. Bakayım. Evet, her zamanki bilinen oyuncak geliyor. bir, iki, üç. Lan. Lan. Tamam. Bir an yakalayamadım zannettim. Let's go be. Kurbağa reis. Gel bakayım buraya. Kurbağa reis fırlatıyordu eşya meşa. Kurbağa. Oğlum onun kafası niye öyle lan? Ağla kudur. Hadi ben kaçar. Game over yapacağım. Aa doğru diyorsunuz. Game over da yapmamız lazım. Hemen şurada bir game over yapabilir miyiz? Woo! İyi, Game over'da da çok fazla bir şey görmedik. Yine klasik. Wow deyip ısırıyor abi. Klasik yani. Artık bir klasik hale geldi. Fok abi. Kurbağa. Kurbağalandınız. Wow, hop. Hadi bakayım. Şimdi buradan aşağı. Tamam, bildiğim şey yapacağım. Zaten başka yolu yok herhalde. Geliyor. Arkamdan geliyorlar. Ventliyorlar. Buradan aşağı. Oğlum çok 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 yakında. Geliyor.
Geliyor. Çok yakında. Aa! Oyunu yanlışlıkla küçülttüm. Lan! Ne oldu lan? Kurbağa. Senin de kafanı böyle vururlar he. Ale kudur. Kurbağanın kafasına vurduk. Huggy'nin çakması şu anda yok oldu. Onu da uzaya gönderdik. Bendy'deki gibi, öbür karakterlerdeki gibi bunu da yolladık. Hehe. Sanırsam yanlış hatırlamıyorsam bir mod daha var arkadaşlar. Kostüm modu. Onu da sonraki bölümlerde yapacağım. O yüzden devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. O şekilde seri hızla devam etmiş olacak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa kuyruğun nerede oldu? Vallahi öyle oldu. Vallahi öyle oldu. Gerçekten <laughs> İnanılmaz. Kurbağa gitti kurbağa. Burada kurbağanı, kurbağayla alakalı bir şey yok. Direkt kapak var ve kapak açılıyor ve ölüyoruz. Ölmüyoruz tabii ki de. Bitirmeyi yapıyoruz. Benim yerimi, benim kutumu açtın, niye açtın reis diyor ve bu şekilde de oyunumuzu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu kostüm modunda bugün sonuna geliyoruz. Bugün kurbağa kardeş Huggy ile oyunu bitirmeye çalıştık. Yine bu tarz kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız on bin like bekliyorum sizden. on bin like gelirse eğer tüm hızımızla devam ediyor olacağız. Hadi bakalım diyoruz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.